Merhaba, ben satış danışmanı Seda. Sizlere bu ay beş yüz ellilerle ilgili bilgilendirme sunacağız. S U V tipi ön ve arka tamponlar, L E D gündüz farları, viraj içi aydınlatıcı ön sis farları, on yedi inç alaşımlı jantlar, krom kapı kolları, elektrikli katlanan yan aynalar, geri görüş kamerası, park sensörü, üç bölmeli üç yüz yetmiş beş litrelik bagaj kapasitesi, sürücü, yolcu, yan ve perde hava yastıkları, renkli T F T ekran, yol bilgisayarı, hız sabitleme sistemi, şehir içi acil durum freni, Uconnect yedi H D dokunmatik ekran, Apple CarPlay, Android Auto desteği, U S B girişi, Bluetooth bağlantısı, çift bölgeli otomatik klima, otomatik kararan iç dikiz aynası, yağmur sensörü ve karanlık sensörü bulunmaktadır. Sizler de merak ettiğiniz soruları Face ve Instagram sayfalarından bizlere yazarak ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın.